Ve yuhavvifuneke billezine min dunihi. Seni ondan başkalarıyla korkutuyorlar. Ve men yudlilillah. Allah kimi şaşırtırsa, saptırırsa fema lehu min had. Artık onu yola getiren olmaz, ona hidayet eden olmaz. Ve men yehdillah. Allah kime de yol gösterirse, hidayet ederse fema lehu min muzil. Artık onu şaşırtan olmaz, saptıran olmaz. Eleysallahu biazizin zintikam. Allah galip ve intikam alan, öç alan değil midir? Ve le in seeltehum men halakas semavati vel arda. Andolsun onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan, la yekulunallah. Elbette Allah derler. Kul efaraytum ma ted'un min dunillah. De ki o halde Allah'tan başka yalvardıklarınızı, taptıklarınızı, dua ettiklerinizi gördünüz mü? İn eradeniyallahu bi zurrin. Şimdi Allah bana bir zarar vermek istese, hel hünne kâşifatu zurrihi. Onlar onun vereceği zararı kaldırabilirler mi? Ev eradeni bi rahmetin. Yahut Allah bana bir rahmet, fayda vermek dilese, hel hünne mumsikatu rahmetihi. Onlar onun rahmetini durdurabilirler mi? Kul hasbiyallah. De ki Allah bana yeter. Aleyhi yetevekkelul mütevekkilun. Tevekkül edenler ona tevekkül etsinler. Kul ya kavmi i'melu ala mekanetikum. De ki ey kavmim, durumunuza göre bildiğinizi yapın. İnni amilun. Ben de bildiğimi yapıyorum. Fesevfe ta'lemun. Yakında bileceksiniz.